Acar ve uzaylı arkadaşları Cem, Can ve Cin'in maceraları. Acar'ın annesi Figen Hanım, "Acar, oğlum, uyan hadi, okula geç kalacaksın." Annesinin seslenmelerini duyan Acar uyanır ama bir türlü yataktan kalkmak istemez. Acar, "Sabahları erken kalkmaktan nefret ediyorum." Cin, "Hadi, hadi Acar, kalk ve hazırlan. Geç kalacaksın bak. Okula gitmen lazım. Biraz sonra servisin gelir." Acar, "Ama ben okula gitmek istemiyorum. Çok uykum var." Cin, "Ama Acar, okula gitmek zorundasın. Hem okula gitmek çok güzel. Ben okulumu çok seviyordum. Senin için de okula gitmek güzel ve mutlu edici bir şey olmalı. Sen çok şanslısın. Keşke ben senin yerinde olup okula gitseydim. Çok mutlu olurdum." Acar, "Sen okula gitsen mutlu mu olurdun? Neden mutlu olurdun? Her sabah erken kalkmak ne kadar zor sen biliyor musun?" Cin, "Ben zaten sabahları erken kalkarım Acar. Benim için bu bir sorun değil ki." Cem, "Sen Cin'e bakma Acar. O her zaman böyleydi. Erken kalkmak sorun olmaz. Ders çalışmak çok güzel. Okula gitmek çok güzel. Efendi bir bebeden başka bir şey değil bu." Cin, "Ben bebe miyim? Benim hakkımda ne biçim konuşuyorsun öyle?" Cem, "Yalan mı söylüyorum? Söylediklerimde yalan ya da yanlış bir şey mi var böyle tepki veriyorsun?" Cin, "Benimle dalga geçtiğin için tepki veriyorum ben. Hem ben hep doğru ve güzel şeyleri söylüyorum Acar'a. Senin söylediklerini yaptığımız zaman başımıza bir sürü şey geliyor, bilmiyor musun?" Cem, "Bilmiyorum. Sen hep ortalığı karıştırıyorsun. Yoksa benim planlarım sayesinde biz hep oyun oynayıp hep eğleniyoruz. Sen bizi ispiyonluyorsun. Biz ondan yakalanıyoruz." Can da söze karışır. Cem, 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 Cem haklı. Her şey Cin'in yüzünden oluyor. Hep, hep, hep Cin'in yüzünden yakalanıyoruz. Yoksa Cem, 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 Cem çok zeki. Sen çok zekisin Cem. Ben seni çok seviyorum Cem. Senin sayende oyun oynuyoruz. Ben seni çok seviyorum. Sen benim en iyi arkadaşımsın Cem. Cem, Cem, Cem çok iyi. Cem çok iyi. Cin, "Ben kimseye bir şey söylemiyorum. Sen kendin yakalanıyorsun. Hem Acar'ın iyiliği için konuşuyorum. Okula giderse derslerini öğrenir."
Cem, Cin'in daha fazla konuşmasına izin vermemek için araya girer. Cem, derslerini mi öğrenir? Çocukların derse değil oyuna ihtiyacı var. Biz de oyun oynuyoruz işte. Okula gitmeyip oyun oynarlarsa daha akıllı olurlar. Hem kafaları da daha çok çalışır. Cin, sadece oyun oynamakla kafa çok çalışmaz ki. Cem, sadece oyunla kafa çok çalışmaz mı? Püf. O zaman neden aranızda en zekiniz benim? Can'la biz hiç okula gitmez, hep kaçardık. Cin de hep okula gidip derslerini yapıyordu yani. Ama bak şimdi hep ben plan yapıyorum. Cin'in hiç kafası çalışmıyor. Benim planlarım olmasa hayatımız çok sıkıcı olacaktı. Can, Cem, Cem, Cem haklı. Biz Cem'le çok zekiyiz. Biz çok zekiyiz. Çok zekiyiz biz. Cin hiç akıllı değil. Biz akıllıyız. Biz çok akıllıyız. Biz akıllıyız. Yeniden Figen Hanım'ın sesi duyulur. Hadi Acar, oğlum çabuk ol, geç kalacaksın. Acar, tamam anne, hazırlanıyorum dedikten sonra Cem, Cin ve Can'a döner. Tamam, kesin artık. Hazırlanıp gitmem lazım. Cem, üzülme Acar. Bugün okula gitme. Hem gezeriz. Biz de geliriz seninle. Acar, İyi olurdu. Ama annem kızar. Cem, kızmaz Acar. Kızamaz. Söylemezsen nereden bilecek? Bilemez Acar. Hem bir gün okula gitmezsen ne olur ki? Acar, bir gün okula gitmesem mi? Bilmiyorum. Sonra başımıza bir şey gelmesin. Cem, gelmez Acar. Bak bu sefer çok kolay olacak her şey. Acar, ama Cem hep öyle söylüyorsun. Sonra başımıza bir sürü şey geliyor. Cem, hayır Acar. Bu sefer öyle olmayacak. Can, Cem, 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 Cem haklı. Bu sefer öyle olmaz. Bu sefer öyle olmaz. Bu sefer dikkat ederiz. Bu sefer çok dikkat ederiz. Değil mi? Değil mi Cem? Çok dikkat ederiz biz. Öyle değil mi Cem? Cem, elbette ki dikkat ederiz. Hem benim planım o kadar güzel olacak ki kimse anlamayacak. Kimse fark etmeyecek bile.
Can, evet, evet, evet. Cem'in planı çok güzel. Çok güzel. Her şey çok güzel olacak. Kimse fark etmeyecek. Kimse fark etmeyecek. Kimse fark etmez. Kimse fark edemez. Sen merak etme. Sen merak etme Acar. Acar sen merak etme. Cin, Cem, yapma diyorum sana. Yapma böyle planlar. Yeter artık. Cem, sen sus Cin. Yine başımızda vızıldayıp duruyorsun. Acar, hadi o zaman Cem. Söyle planını. Cem, plan çok basit ama çok güzel Acar. Her gün okula gider gibi evden çıkacaksın. Biz de geliriz seninle. Sonra okulun kapısından gizlice oyun parkına kaçarız. Cin, hayır Acar, bu çok yanlış. Hem ailen seni okulda zannettiği için okula gitmediğini anlarlarsa çok merak ederler. Sakın Cem'i dinleme Acar. Can, sen sus, sen sus, sen sus Cin, sen sus. Yine, yine, yine ortalığı karıştırıyorsun. Ortalığı karıştırıyorsun. Karıştırma, karıştırma, karıştırma ortalığı. Plan çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bu plan çok güzel. Ben bu planı çok beğendim, çok beğendim. Bu planı yaparsak her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok, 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 çok güzel olacak. Hadi, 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 hadi yapalım Acar. Bu planı yapalım. Acar, bilmiyorum. Bilmiyorum. Ne yapacağıma karar veremiyorum. Cem, karar veremeyecek bir şey yok Acar. Hem plan da çok güzel. Akşam aynı saatte eve döneriz. Kimse anlamaz. Hadi Acar. Plan başlangıçta gönülsüz gibi görünen Acar'ın kafasına yatmıştır. Acar, aslında olabilir. Hem kimse anlamaz. Tamam, yapalım, yapalım. Tekrar Figen Hanım'ın sesi duyulur. Figen Hanım, Acar hala hazırlanmadın mı oğlum? Kahvaltın hazır. Sofraya gel. Acar hızlıca kıyafetlerini giyip kahvaltısını yapar. Acar dışarı çıkmadan önce Cem, Cin ve Can da küçülüp Acar'ın ceplerine girerler. Evden okula gitmek için çıkan Acar, servisten inince kimseye fark ettirmeden okul parkına doğru yürümeye başlar. Okuldan uzaklaştıkça Acar'ın adımları hızlanır. Acar'ı sokakta farklı bir istikamete doğru yürürken gören müdür yardımcısı, "Oğlum oğlum, nereye gidiyorsun Acar? Nereye yavrum?" Hiç beklemediği bir anda müdür yardımcısını karşısında gören Acar panikler. Acar, Şey öğretmenim, o okula gidiyorum öğretmenim.
Müdür yardımcısı:
Acar oğlum, okul yolu değil ki bu yol.
Acar: Ne? Nasıl yani? Bu yol okul yolu değil mi?
Değil tabii.
Acar: Sanırım bu sabah biraz kafam karıştı öğretmenim.
Kafan mı karışık? Hadi çocuğum, okul tam ters yönde. Hadi beraber yürüyelim.
Der ve Acar'ı okula götürmek ister. Bu arada Acar'ın cebinden kafasını dışarıya çıkaran Cem ne olduğunu anlamaya çalışır. Okula gittiklerini fark edince Cem,
Öf! Bu öğretmen de nereden çıktı ya?
Diye söylenmeye başlar. Sonra Acar'a,
Hadi Acar, hadi Acar geri dön. Geri dön Acar. Öğretmeni atlat Acar. Bugünü okulda geçirmek istemiyorum. Eğer okula gidersek bugün çok kötü bir gün olacak.
Acar, hayır, yapamam.
Oğlum yapamaz mısın?
Acar heyecanla, Hayır hayır öğretmenim, yaparım tabii. Zaten ben okula gidiyordum. Sadece kafam karıştı. Cem,
Hadi Acar. Bak bu son şansımız. Öğretmenini bir şekilde ekebilirsin.
Acar, ekebilir miyim? Olmaz. Müdür yardımcısı,
Olmaz diye bana mı söylüyorsun Acar?
Acar, size söylemiyorum öğretmenim.
Hadi o zaman. Yeter konuşma. Mızmızlanmayı kes de okula gidelim.
Acar, tamam öğretmenim, geliyorum. Zaten ben de okula gidiyordum. Sadece yolu karıştırdım öğretmenim.
Tabii tabii. Belli oğlum belli.
Acar'ın cebinde iyice rahatsızlanan Cem kafasını bir o tarafa bir bu tarafa çevirir. Bu arada Acar'ın cebinden de iyice dışarıya doğru sarkar. Tam o esnada müdür yardımcısı Acar'ın cebindeki Cem'i fark eder.
Oğlum, oğlum Acar cebinde bir hayvan var.
Acar iyice telaşlanır. Acar, hayır hayır öğretmenim, cebimde bir şey yok.
Oğlum bir hayvan var diyorum sana.
Acar, öğretmenim cebimde sadece silgim var.
Hayır Acar, silginden bahsetmiyorum, bir hayvan var yavrum.
Acar, hayır öğretmenim, hayvan yok. Sadece silgim hayvan şeklinde.
Ama yavrum bu hareket ediyor. Çabuk şunun kafasına vurayım da kurtarayım seni yavrum.
Bunları duyan Cem iyice korkar ve korku içinde Acar'ın cebinden aşağıya atlar. Nereye doğru kaçacağını şaşıran Cem öğretmene doğru koşmaya başlar. Müdür yardımcısı kendisine doğru koşan Cem'i görünce panikle üzerine basmak için ayağını Cem'in üzerine doğru uzatır. Ama sonra üstüne basmaktan vazgeçer. Acar'ın cebine sığmak için küçülmüş olan Cem korku ve panik içinde ne yapacağını şaşırır.
Hay Allah, şimdi de benim üstüme doğru geliyor. Ne olduğunu bilmediğim hayvanlardan korkarım ben. Şundan kurtulmam lazım. Ne yapabilirim, ne yapabilirim?
Der ve yerden aldığı bir sopa ile uzaktan Cem'in kafasına kafasına vurmaya başlar. Cem zor bela kaçar ve kendini kurtarır. Ancak kafası yara bere içinde kalmıştır. Cem, "Ah! Ah! Ah, çok kötüyüm! Çok kötüyüm!" diyerek bir taşın arkasına gizlenir. Cem'in ortadan kaybolduğunu fark eden müdür yardımcısı,
Ne oldu? Ne oldu Acar? Kaçtı mı? Kurtuldun mu hayvandan?
Acar, "Evet öğretmenim, kaçtı."
Oh, sonunda kurtulduk.
Bu arada Acar bir yandan etrafına bakınarak Cem'i bulmaya çalışır.
Ne oldu Acar? Neye bakıyorsun?
Acar, Şey, şey.
Şey ne Acar? Hadi acele edelim. Bak çok oyalandık. Bu gidişle ilk derse geç kalacaksın. Derse geç kalmak istemezsin değil mi?
Acar, "Tabii ki öğretmenim, derste geç kalmak istemem. Hem ben okulu da dersleri de çok seviyorum. Ama silgimi düşürdüm. Ona bakıyorum."
Boş ver silgiyi Acar. Ben sana bir tane veririm. Çabuk olalım, geç kalmayalım.
Acar birden taşın arkasındaki Cem'i fark edip ona doğru koşmaya başlar.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Acar, "Silgimi buldum öğretmenim," der ve taşın arkasında nefes nefese kalmış yara bere içindeki Cem'i alıp tekrar cebine koyar. Korku ve telaş içinde olan Cem görünmek korkusuyla cebin içinde iyice büzülerek saklanmaya çalışır. Cem'i bulup cebine koyan Acar tekrar müdür yardımcısının yanına gider.
Ne oldu? Buldun mu silgini?
Acar, "Evet evet buldum."
Ne değerli bir silgiymiş o öyle.
Acar, "Evet öğretmenim, derslerde çok lazım oluyor."
Aferin oğlum, aferin.
Der. Müdür yardımcısı ve Acar birlikte okulun yolunu tutarlar. Yaralanan Cemse bir de bütün gün dersleri dinlemek zorunda kalır. Akşam eve gittiklerinde Cem, "Ah! Ah! Ben çok kötüyüm. Üstelik bütün gün ders dinlemek zorunda kaldım. Ne kadar kötü bir gündü." Cin, "Bugün çok güzeldi. Ben çok sevdim bugünü. Hem çok eğlendim. Uzun zamandır okula gidip ders dinlememiştim Acar. Teşekkür ederim. Senin sayende oldu." Acar, "Benim sayemde ders mi dinledin?" Cin, "Evet Acar, ben ders dinlemeyi çok seviyorum. Hem yeni bir sürü şey öğrendim. Bu çok güzel." Acar, "Gerçekten mi? Öyle mi düşünüyorsun Cin?" Cin, "Evet Acar, ben çok seviyorum ders dinlemeyi. Ama Cem, sana da teşekkür ederim. Senin bu harika planın olmasaydı bugün okula gidemezdik. Sen hep böyle güzel planlar yap, biz de dersimizi yapalım." Cem, "Yeter artık Cin. Kes sesini. Zaten her yerim ağrıyor. Bir de bütün gün ders dinledim. Yeter. Sizi dinlemek istemiyorum. Beni rahat bırakın. Gidin başımdan. Artık dinleneceğim ben." Can, "Evet, evet, evet, evet. Cem haklı. Cem, Cem, Cem haklı. Rahat bırakın onu. O çok dayak yedi. Çok dayak yedi. Yazık, yazık. Cem'e yazık. Çok yazık. Çok acıyorum ben Cem'e." Can, sen de kes sesini. Ben dayak filan yemedim. Sadece yorgunum, uyumak istiyorum, tamam mı?
Cem'in bu haline acıyan Cin, Can ve Acar birbirlerine sus işareti yaparak sessizce otururlar. Cem ise bütün gün uyur. Bölümün sonu. Hikayemi beğendiyseniz beğeni tıklayıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.